Üf, babalar hava çok sıcak. Başımda bir dünya sorun var, bir dünya dert var. Kafam yerinde değil. İki gram aklımız kalmıştı, o da sorunlardan dolayı gitti. Kaderimi anlatmama gerek yok. Çoğunuz biliyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi anlatırsam kafam duracak. En iyisi direkt mevzuya gireyim baba. Aynen aynen. İki gram aklımız kalmış ya baba. O da gitmesin baba. Sakin bir şekilde video yapmak istiyorum. Geçmişimi düşünce, maziyi düşünce falan filan. Hani şöyle bir misal vereyim mesela. Örnek veriyorum, bir kız olur veyahut da bir erkek çocuğu olur falan filan işte. Kötü bir olaya maruz kalmıştır, bir travma yaşamıştır falan filan. Tamam, her o travmayı hatırladığında tam bak bir travma olmasına rağmen kafası durur, beyni durur, gider yani, anladın mı? Kendini kaybeder falan filan vesaire. Ulan bizimkisi amına koyayım, onun gibi belki bin tane maruz kaldık. Lan tövbe aşağı, biz Allah mıyız? Lan biz peygamber miyiz? Lan bu kadar sıkıntıya bir insanın başına yüklenir mi? Bak kafa gitti işte, bak kafa gitti. Kafa gitti abi, gider gider. Bir başkasında bir tane varken kafa gidiyorsa, bende bin tane varsa tövbe aşağı Allah değilsen kafayı yersin yani, anladın mı? Ya. Neyse, yine de sakin bir video yapmak istiyorum. Bununla ilgili çok mesaj geldi, çok yorum geldi. İşte diamondtema benim hakkımda işte daha önce video yapmış falan filan, şudur budur, diamondtema şöyle yapmış, böyle yapmış, peygambere şunu demiş, bunu yapmış falan filan. Arkadaşlar öncelikle ben şöyle bir insanım, tamam mı? Hani başka orospuların, tamam mı, soytarıların, beyinsizlerin veyahut da gevşeklerin gaza geldiği gibi gaza gelen bir insan değilim. Anladın mı? Hani mesela örnek veriyorum, bana geliyor bir tanesi işte demeden şunu yazıyor. Büyük büyük bak oğlum sana şunu söylemiş, öbürü şunu yapmış, diğeri bunu yapmış falan filan. Bana ne amına kodumun çocuğu, ben İçişleri Bakanı mıyım? Amına kodumun evladı, anladın mı? Yani siklemiyorum, anladın mı? Tınlamıyorum. Ama başkalarına bakıyorsun, tamam, adam kendini akıllı zannediyor böyle. En böyle I Q'yum diye geçiniyor. Üniversite hı falan filan, ana bu tipler, tamam mı? Tipine şekline bak, insana benzemiyor amına koyayım, tamam mı? Filan üniversiteyi okudum diyor, bilmem ne falan filan. Hayatı böyle komple boş, anladın mı? Böyle mallar, tamam mı, çıkarlar. Bir tanesi böyle link atsa dese ki işte filanca kişi tamam senin ananı halletmiş, duydun mu? Ha nerede nerede kanka, ver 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 canlı yayında paylaşıyor ve ulan ananı sikmiş, mal mısın sen, nasıl beyinsin, bir araştır amına koyayım, bir araştır araştır, anladın mı? Hani memleket böyle geri zekalılarla dolu, anladın mı? Hani hatırlarsanız geçmişte bana da bir algı operasyonu çekildi, tamam mı? Soytarının bir tanesi bir şey attı, tamam mı? Ondan sonra başkaları da, tamam mı, onun doğrunu araştırmadan veyahut da bildiği halde, fark etmez, ha araştırmadan ha bildiği halde, ikisi de suç. Onların hepsi hakkında suç duyurusunda bulunacağım. Hepsini mahkemeye vereceğim. Buradan herkesin bilgisine. Diamond Tema'yı mahkemeye vermeyeceğim. Çünkü diamondtema o video konusunda o algı operasyonların olduğu zamanlar tamam benimle ilgili video yaptı. Ama onlar gibi böyle tamam tutup da böyle tecavüzcü, taciz damgası falan vurmadı. Sadece işte böyle ufaktan işte şey yapmış, işte eleştiri diyelim. Yani tamam o da suçlu, o da yanlış yaptı ama aşırıya kaçmadığı için, bir de böyle temiz yüzlü, ne bileyim böyle kendi halinde bir çocuğa benzediği için onu mahkemeye vermeyeceğim. Anladın mı? Buradan bilgisini vereyim.
İkincisi diamondtema hakkındaki düşüncelerim, peygamberle ilgili söyledikleri hakkında düşüncelerim. Arkadaşlar çocuk kendi dünyasında yaşayan bir insan, anladın mı? Çocuk ortaya bir tez atıyor kardeşim, tamam mı? Sana düşense çıkarsın bunun cevabını verirsin, bu kadar basit ya. Tutup adamı yok Allah düşmanı, yok peygamber düşmanı, yok din düşmanı, yok şu düşmanı, hiç gerek yok abi. Koyun olmanın gereği yok baba ya. Ha tutmuşlar karşısına mesela örnek vereyim, o yeraltı filmi mi, yeraltı dünyası mı, yeraltı bilmem ne bir kardeşimiz var ya. Yani ona da buradan selamlarımı gönderiyorum da. Babacığım birini çağırdığında mesela program yaptığında ikisi böyle birbirine yakın olsun. Hani aynı olmasa da böyle tamam, hani birbirine yakın olsun, anladın mı? Hani bu ikisini değil yani, bu ikisini getir. En azından birbirine yakın olsun. Yani izlemedim videoyu ama anlatılanlara göre karşısındaki boş bir tane arkadaş çıkartmışlar. Bu da habire sallamış, anladın mı? Diamondtema'da karşıdakini kibarca ezmiş, anladın mı? Olay bundan ibaret. Şimdi Diamond Tema'nın Diamond Tema kendince bir şey ortaya atıyor falan filan, tamam mı? Hani bizim örnek veriyorum hacıyım, hocayım, şucuyum, bucuyum, ele kullu kullu falan filan diyenler çıkıp da bunun cevabını vermesi gerekirken hemen din düşmanı, şöyle öyle yobaz bilmem ne falan filan. Ya abi gerçi bu kesim her yerde var ya. Her yerde var abi. Mesela örnek veriyorum. Diyelim ki iki kesim var. Sağ kesim veyahut da sol kesim. İnançlı kesim, inançsız kesim. Ayyaş kesim, normal <laughs> kesim. Anladın mı? Eşekler iki arasında geçecek diye diyor ama. Ulan biz ne tuhaf bir garip bir milletiz ya. Birinin bir şeyini söylediğinde öbürü sana düşman oluyor, öbürü söylediğinde öbürü düşman oluyor. Birinin bir şey söylediğinde diğeri bilmem ne yapıyor. Lan baba bu kafayla biz nasıl ilerleyeceğiz? Ya diyorlar ki bu ülke niye ilerlemiyor? Lan bu ülke bu zihniyetler yüzünden ilerlemiyor ya. Lan geri zekalısınız ya. Ya adamın karısını tamam, adamın karısını namusuma dinime gerçek hayatta böyle beş kişi gangbang yapsın git söyle adamın umurunda olmaz. İnanmaz. O iftira maftira der. Ulan tam, <laughs> tam tersi, tamam mı? Hiç hayatında yapmayan bir insana git söyle hemen inanır böyle. Hemen inanır. Lan biz nasıl bir geri zekalı millet olduk? Biz hangi ara bu kadar salaklaştık amına koyayım? Ne diyeyim ki baba ya? Ne diyeyim ki ya? Diamondtema çıkar bir şey söyler. Önemli olan sen buna cevap verme. Mesela hocalara bakıyorsun. Bugünkü hocalar tamam mı? Ülkenin sonunu tamam bak bu ülkenin sonunu getireceklerden bir tanesi bunlar. Niye? Çünkü mesela örnek veriyorum size, tamam mı? İnsanlara, halka gereği gibi bilgiler aktarmazsan tamam mı? O halktan olacak her şeyden mesulsün. Niye? Çünkü sen din adamıyım diye geçiniyorsun, hocayım diye geçiniyorsun falan filan diye geçiniyorsun. Adamların en basit örneğini vereyim size. Çıkarlar mesela, tamam mı? Yaptıkları tek şey bu. Programa çıktım baba, tamam programa çıktım. Örnek veriyorum bir tane bir şey anlatacağım. Normal Türkçe terimlerle anlatması gerekirken adam ne yapıyor biliyor musun? E, kullu kullu falan oldu filan oldu. O sonradan da Türkçesini anlatıyor. Yani burada neyi anlatmaya çalışıyor biliyor musun? Hangi ezikliği, hangi egoistliği şey yapmıyor işte sergilemeye çalışıyor. E işte ben Kur'an-ı Kerim'in işte mealini de biliyorum ha. E oğlum biliyorsan ne olmuş? Zaten bunun Türkçesi var. Zaten Türkçesi var yani mealini bilsen ne olur bilmesen ne olur. Mealini bilince sen şey mi oluyorsun? Alim evliya mı oluyorsun? Yok. Hiç bok bildiğin yok, anladın mı? Çoğu böyle tipler, o tiplerden de ben sevmiyorum, anladın mı? Şimdi bunlar bu yaptığı olayın tamam mı? Neye vardığını, neye mal olduğunu bilmiyorlar. Bak bir misal vereyim size neye mal olduğunu. İnsanların çoğu, tamam insanların çoğu zaten Arapları sevmez. Arapçayı da sevmez, anladın mı? Hani Kur'an-ı Kerim ayrı, Arapça ayrı, tamam da okey de.
Hani Kur'an-ı Kerim ayrı, Arapça ayrı falan filan, bunlar zaten birbirine zıt kavramlar. Ama insanlara bunu sürekli yapa yapa mesela bir şey anlattığında önce Arapçasını okuyup kullu kullu falan filan, sonra da işte burada bunu demek çalışmış falan filan. Bu gibi bu gibi yanlış yanlış girişimlerden dolayı insanlar ne zannediyor biliyor musun? İnsanlar zannediyor ki İslam dini Arap dinidir. Yani insanlar bunu zannediyor. Arap dininin tamamen İslam dininin Araplara ait olduğunu zannediyor. Halbuki İslam dini tüm dünyayı kapsayan bir din. Allahu Teala peygamberi bütün dünya için göndermiş, İslam'ı da bütün dünya için göndermiş. Ama sen böyle yaparsan insanlar zaten gerizekalı. Ne oluyor? Bu insanlar zannediyor ki, örnek veriyorum, İslam dininin Araplar için getirildiği, Türklükle alakası olmadığını zannettikleri için. Ya? İşte bunların bütün sebebi o kullu kullucular var ya. Allah onlarla ekstradan ilgilenecek. Ekstradan ilgilenecek baba baba. Böyle yapa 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 öyle bir hale getirmişler ki lan onu geçtik, İslam dinini geçtik. Lan millet Allah'ı bile tövbe haşa Arap zannedenler var lan lan memleket. <laughs> Allah'ım kurban olayım sana ya. Kurban olayım sana, azap göndereceksen önce bunlara gönder babaya. Önce bunlara gönder. O bir tane şey var ya <laughs> Muhammed Yakut muydu neydi? Çıkıyordu böyle saydırıyordu ya. Saydırsın baba, bunlar hak ediyor ya. Vallahi billahi yemin ediyorum ya. Ulan İslam'ın iyisinden haberleri yok. Ulan üç beş tane kitap okuyorlar, kendileri alim evliya sanıyor. Lan siz bir şey değilsiniz baba, değilsiniz. Hani madem değilsen çıkıp bu insanları yanlış yönlendirmeyin. Canımsınız ya. <laughs> E şimdi hani bir söz vardır ya. Cemaat yok. İmam osurursa cemaat sıçar diye. E şimdi din adamı bunu yaparsa ne olur? E diamondtema gibiler de kendini şey sanar, filozof zanneder, ejderha zanneder. Niye? E çünkü karşısındaki rakip rakip değil, anladın mı? Boş insanlar. Anladın mı? He. Bundan dolayı da o istediği tezi söyleyebilir. Sen ne yapacaksın abicim? Adam örnek veriyorum ayran siyah mı diyor. Çıkacaksın anlatacaksın. Kardeşim bak ayran böyledir, böyledir, böyle falan filan. Anladın mı? Ha, anlar anlamaz ona kalmış bir şey. O ayrı mesele ama çıkıp cevabını vermek lazım. Bak şimdi peygamber olayına da geleceğim. sekiz yaşındaki kız olayına da geleceğim. Hepsine geleceğim. Şimdi peygamberin sekiz yaşında işte Ayşe anamızla evlendiği falan filan olay var. Şimdi diamondtema ister doğru söylesin ister yalan söylesin. Zaten yani ya bildiği halde söylüyorsa yanlış. Ama bilmeyerek bunu söylüyorsa tamam, bilmeyerek, çünkü hiçbir yerde çoğu yerde kaynak yok. Hiçbir işte kullu kullucu da çıkıp da olayın aslını söylemediği için insanlar da çoğu bunu böyle zannediyor. Ben şahsen daha evvelden bu olayı hiç araştırmadım. Hiç kulağıma da gelmedi. İlk defa burada kulağıma geldi. İyi ki kendi kendime şunu söyledim. Ben de hiçbir şekilde insanlara karşı ne bileyim böyle peygamberdir ne yapsa yeridir veyahut da işte papazdır ne yapsa yeridir öbürü, hiç kimseye karşı ön yargım yok. Ben mantığa bakarım. İslam dini de mantıktır, anladın mı? Kendi kendime ben bile ilkin bana bu olay örnek veriyorum kulağıma geldiğinde ben bile abi yadırgadım. Yani dedim abi sekiz yaşındaki bir kızla evlilik nasıl bir zihniyettir, olabilir mi? Olamaz ya dedim kendi kendime. Bana ters geldi abi, mantıksız geldi.
Yani mantıksız geldiğine göre İslam'da da yeri olmaması lazım. Bana bile yanlış geldi. Yani dedim bu işte bir olay var, bir yanlışlık var, bir hata var, bir yanlış anlaşılma var. Peygamber ya, peygamber ya, peygamber insanların en hayırlısı. Dünyaya nizam vermeye gelmiş bir insan tutup da sekiz yaşındaki kızla bir evlenir mi lan? dokuz yaşında da ilişkiye girer mi lan? Söylenile göre şu. sekiz yaşında evlenmiş, dokuz yaşında ilişkiye girmiş. Yani vicdanen insan rahatsız oluyor, anladın mı? Vicdanen rahatsız oluyor. Ya biz bile rahatsızsak yani peygamber nasıl rahatsız olmasın dedim ve olayı araştırdım. Olayın aslını ortaya çıkardım. Olayın aslı neymiş biliyor musunuz babalar? Olayın aslı şuymuş. Şimdi Araplar zamanında o cahiliye devrinde Buluğ çağını, tam buluğ çağını saymıyorlardı, onun üstüne sayıyorlardı. Yani örnek veriyorum, bir kız dokuz yaşlarında, on yaşlarında falan filan buluğ çağına gidiyorsa, tamam mı? Onun üstüne dokuz eklediğimizde ne oluyor? dokuz dokuz on sekiz oluyor. on dokuzunda da mesela örnek veriyorum işte evlenmiş, ilişki girmiş falan filan, anladın mı? E bu normal bir olay ama bunu insanlar araştırıp gerçeğini öğrenmek yerine e işte peygamber sekiz yaşında falan filan şudur budur. Diamond Tema'ya buradan sesleniyorum. Eğer bilmediği halde bu tezi ortaya atıyorsa bu vicdanen bir insan üzülmesidir. Anladın mı? Hani ben de üzülürüm. Kim olursa olsun. Deseler ki bir papaz veyahut da bir haham veyahut da bir imam veyahut da falan filan yine üzülürüm. Peygamber desen yine üzülürüm. Ama peygamberse sonuçta tamam eyvallah baş tacı da sekiz yaşındaki bir kızla abim mantığa ters, anladın mı? Bunun <clears throat> tekrar tekrar söylüyorum. Eğer bilmeyerek söylemişse kardeşim de burada hata yok. Umarım bir önce hatasına da döner. Çıkıp da özür videosu çeker. Ama bildiği halde, bildiği halde bunu yapmışsa yanlış yapmıştır. Okey? Heh. İnsanların bilmediği neler var, neler var, neler. Adamı tuttular. Din düşmanı, peygamber düşmanı bilmem ne falan filan ilan ettiler. Ulan adam bir şey dememiş yani. Benim izlediğim kadarıyla adam diyor ki ben böyle bir şeyi doğru bulmuyorum diyor. Anladın mı? E ya tabii ki de doğru bulmayacak. Bunu doğru bulan insan mı var? Hani bu adama suçlu diyorlarsa kardeşim sen doğru mu buluyorsun diyecek. Ha doğru buluyorsan o zaman örnek veriyorum. Senin sekiz yaşındaki affedersin kız kardeşin falan sen kimseye verir misin bunu? Var mı öyle bir zihniyet? Vermezsin değil mi? E o zaman senin de mantığına ters geliyor kardeşim. Demek burada bir yanlışlık var. Anladın mı? Hani bunu araştırıp doğrusunu anlatmak gerek. Doğrusunu öğretmek gerek, anlatmak gerek. Bunu yapmak yerine bir insanla tartışmanın gereği yok. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Eğer Diamond Tema bilmeyerek bunu yapmışsa, tamam mı? Bilmeyerek yapmışsa ben suçlu olduğunu düşünmüyorum. Ama bildiği halde yapmışsa, yaygara veyahut da Müslümanlığa zarar, peygamberi aşağılamaya yönelik girişimler falan filan bu amaçla yapmışsa yanlışsın kardeşim. Ve şöyle söyleyeyim kendisine, tamam mı? Moralim yerinde olsa o yeraltı filmi isimli kanala giderim babacığım, tamam mı? Bu videoyu izledikten sonra kendisi muhtemelen benimle irtibata geçer. Kendisiyle şöyle söyleyeyim size. Çıkarım canlı yayında veyahut da normal yayında video çekerim. Diamond Tema ama iş bilmem kimmiş diyeceğim. Gelin lan kralınız gelsin. Hepiniz üst üste koyuyorum diyeceğim. <laughs> Hepiniz gelin. Komplesini böyle dizeceğim karşıya. Sayıkla babacığım, sayıkla. Hepsine saplarım, anladın mı? Hani saplarım derken cevap olarak, anladın mı? Yaparım ama moral yok. Eski moralim olsa yapardım. Şu anda da moralim yok. Moralin yerinde olması için de olumlu gelişmeler lazım. Olumlu gelişme olmadıktan sonra Bir insan peygamber de olsa bir kafa durur, bilim adamı da olsa kafa durur, durur, durur. Anladın mı? Hani yorgunluktan gözlerimizi açamıyoruz ha. Biz neredeyiz, insanlar nerede? Yoksa Allah'ına verecek cevabınız var. Allah'ına böyle dünyanın hatta ya diamondtema kim, diğeri kim falan kim. Dünyanın en böyle kendini akıllı zannedenler böyle karşıma değilse hepsini var ya böyle var ya paspas ederim, anladın mı? Hani bilgimle, zekamla, anladın mı? Döverek değil, şiddet olayıyla değil. Ama dediğim şekil hayat bizi öyle bir yıprattı ki dünyaya nizam vermişken, verecek yapıya, verecek yeteneklere, bilgiye sahipken hayat anamızı ağlattı. Mahvettiler gençliğimizi, zihnimizi, kirlettiler hislerimizi, kör ettiler gözlerimizi, güçlü babanın sözleri gibi ya. Tomurcuk güllerimi soldurdular benim, kuruttular gülistanımı. Paramparça ettiler, bine böldüler vay vay, yok ettiler insanlığımı. İçimdeki sevgileri öldürdüler, yanan ışıklarımı söndürdüler, kirlettiler hislerimi, kör ettiler gözlerimi, duygularım bölük bölük darmadağınım. Bir anlamı kalmadı yaşam alanın, hesabını kim soracak, günahını kim çekecek, cezasını kim verecek, bizi böyle ağlatanların, ah, bizi böyle yaşatanların. Benim Allah'tan son olarak tek dileğim ne biliyor musun? Yeryüzünde ne kadar orospu çocuğu varsa, ne kadar bizim gibi insanların tarih boyu hayatlarını mahvetmişlerse Allah hepsini var ya böyle paramparça etsin ya. Paramparça etsin. Hem bu dünyada hem cehennemde. Cehennemde zaten analarını alacak. Bu dünyada da yerle bir etsin. Abi ben orospu çocukları yüzünden sikilen hayatı, benim yaşadığımın yüzde birini yaşasanız bütün insanlardan nefret ederdiniz. Bütün insanlardan, bak yüzde birini diyorum ha. Ben yüzde yüzünü yaşamışım. Ne diyeyim ki Allah'a valla, ne diyeyim ki.
Düşünüyorsun da lan abi kafa kaldırmıyor ya. Vallahi kafa kaldırmıyor ya. Diğer insanlarla aranda çok fark varsa kafa duruyor baba, duruyor, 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 duruyor baba, bildiğin duruyor ya. Neler yaşamışız neler, neler yaşatmışlar bize neler. Ananızı, avradınızı, yedi ceddinizi sikeyim. Ne kadar orospu çocuğu varsa hepsinin Allah bin türlü belasını versin. Ne kadar mal varsa, ne kadar parazit varsa, ne kadar salak varsa, ne kadar kahpe varsa, göte koyduran varsa, fahişe varsa vesaire vesaire. Üf. Kafam durmuş baba. Anlattıkları bir insan anlıyorsa yeteri de artar bile. Benden bu kadar baba, konuşacak takatım yok.